Bilgilendiren Eğitmen kanalına hepiniz hoş geldiniz dostlarım. Sizlerin de bildiği gibi otuz bir Ağustos itibariyle Y K S yerleştirme sonuçları açıklandı. Açıklamayla beraber pek çok kişi üniversitelere kayıtları nasıl yapacakları konusunda bir çelişkiye düştüler, şüpheye düştüler. E-kayıt mı yapmalıyız yoksa üniversiteye evraklarımızı kendimiz mi götürmeliyiz diye bir korku içerisinde olan arkadaşlarımız var. Bununla ilgili şöyle söyleyeyim arkadaşlar. İmkanınız varsa evraklarınızı elden götürebilirsiniz. Daha garanti olacaktır ama böyle bir süreçte e-kayıt da yapmanızı tavsiye ediyorum. Videomuzu izleyebilirsiniz bu konuyla ilgili. Daha önce paylaştığım bir video var. Bugün İstanbul Üniversitesi'nin kayıt kılavuzunu inceleyeceğiz arkadaşlar. Pek çok üniversiteyle ilgili kayıt kılavuzu atacağım ben. Çok böyle kısa şekillerde sizlere yardımcı olmak için. Şöyle aşağı doğru inelim bakalım neler demişler. Burada bir açıklama var. Sevgili öğrencimiz, İstanbul Üniversitesi ailemize hoş geldiniz. iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki eğitim öğretim yılında üniversitemize ilk defa kayıt yaptıracak öğrencilerimizin kesin kayıt işlemleri bu kılavuzda belirtilen esaslara göre yapılacak. Kayıt işlemlerinin hatasız ve süratle gerçekleşmesi için bu kılavuzu dikkatle inceleyerek istenilenleri eksiksiz yapmanız gerekmektedir. Tercihinizden dolayı sizleri kutluyor, başarılı ve mutlu bir üniversite öğrenciliği geçirmenizi diliyoruz demişler arkadaşlar. Aşağı doğru iniyoruz. Burada kayıt işlemleri, E-Devlet'ten kayıt işlemleri, çevrim içi kayıt işlemleri, çevrim içi kayıt için sisteme yüklenecek belgeler, şahsen kayıt işlemleri, ders kayıtları, dört nerede? Açık ve uzaktan eğitim fakültesi programını kazanan adaylar için ayrı bir kılavuz hazırlayacaklarmış arkadaşlar. Katkı payı, öğrenim ücreti işlemleri, zorunlu hazırlık olan programlara yerleşen öğrenciler, ders muafiyetleri, eğitim öğretime ilişkin bilgiler, burs imkanları ve sorularla bitirmişler arkadaşlar. Böyle ilk maddeden başlayalım. Kayıt işlemleri nasıl yapılacak? iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki eğitim öğretim yılında iki bin yirmi bir Yükseköğretim Kurumları sınavı yerleştirme sonuçlarına göre üniversitemizde öğrenim görmeye hak kazanan adaylar aşağıda açıklanan şekillerde kayıtlarını yaptırabileceklerdir. Bu kılavuzda açıklanan kayıt işlemleri sadece Y K S sonucu yerleşen adaylar için geçerlidir. Y K S sonucu yerleşen adaylar E-Devlet üzerinden elektronik kayıt, Aksis Öğrenci Otomasyon Sistemi üzerinden çevrim içi online kayıt veya yerleştikleri programın bağlı bulunduğu birime, fakülte, meslek yüksekokulu'na şahsen başvurarak aşağıda belirtilen tarihlerde kayıt işlemlerini gerçekleştirebilirler denilmiş arkadaşlar. E-Devlet üzerinden elektronik kayıt ve Aksis Öğrenci Otomasyon Sistemi üzerinden çevrim içi online kayıtı öncelikle tercih etmeniz önemli rica olunur demiş. Bence de e-kayıt en güzel arkadaşlar. E-Devlet'ten kayıt işlemleri iki bin yirmi bir Y K S sonuçlarına göre üniversitemiz programlarına yerleşen adayların E-Devlet üzerinden kayıt yapacaklar. dört sekiz Eylül iki bin yirmi bir tarihleri arasında Yükseköğretim Bilgi Sistemi çalışmaları kapsamında üniversitemizin elektronik kaydı açık olan programlarına web sitesi üzerinden elektronik kayıtlarını yapabileceklerdir denilmiş. Çevrim içi kayıt da şu şekilde arkadaşlar. E-Devlet üzerinden yapamıyorsanız altı ile on Eylül arasında yapmanız gerekiyor. Şu adres üzerinden. Çevrim içi kayıt için sisteme yüklenecek belgeler. Bununla ilgili zaten istenilen belgelerle ilgili ben videoda çektim arkadaşlar. Ona da şuradan tıklayarak ulaşabilirsiniz. Y K S yerleştirme sonuç belgesi, lise diploması onaylı suret olacak. Nüfus cüzdanı, Erkekler için askerlik durumu, ikamet ve yabancı dil belgesi. Geçerli belge var ise yabancı dil sınavından muafiyet sağlar denilmiş. Şahsi kayıt. Şahsi kayıt için altı ile on Eylül arası fakülteye gitmeniz gerekiyor arkadaşlar. Şahsen kayıt için istenilen belgelerde yine aynı şeyler arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere. Ders kayıtları demiş. Öğrencilerimiz ders alma işlemlerini yirmi yirmi altı Eylül iki bin yirmi bir tarihlerinde Aksis Öğrenci Otomasyon Sistemi üzerinden yapacaktır. Buradan öğrenci otomasyonuna girebilirsiniz. Bu arada ben bu videoda link bırakacağım arkadaşlar açıklamaya. Oradan girip bakabilirsiniz. Katkı payı öğrenim ücreti işlemleri. Birinci öğretim ve açık öğretim programlarını kesin kayıt yaptıracak olan öğrencilerimiz katkı payı ücreti ödemeyecek. Ancak bir yükseköğretim kurumunda kayıtlıyken ikinci bir yükseköğretim programına da kayıt yaptıran öğrenciler birinci öğretim ve açık öğretim, ikinci yükseköğretim programına katkı payını kendileri ödeyecek. İkinci öğretim ve uzaktan eğitim programlarına kesin kayıt yaptıracak öğrencilerimiz öğrenim ücretini kendileri ödeyecektir. Açık öğretim ve uzaktan öğretim programlarına kesin kayıt yaptıracak öğrencilerimiz materyal ücreti ödeyecektir. Katkı payı öğrenim ücreti işlemleri için gerekli referans numarasını Aksis Öğrenci Otomasyon Sistemi'ne girerek öğrenebilirsiniz. Katkı payı öğrenim ücreti ödemeleri de yine kayıt tarihlerinde dört ile on arası yapılacakmış arkadaşlar. Yine Halk Bankası'ndan yapabilirsiniz. Bunun linkini paylaşacağım. Detaylı bakarsınız. Zorunlu hazırlık olan programa yerleşen öğrenciler. iki bin yirmi bir Y K S ile üniversitemiz zorunlu hazırlık sınıfı olan programlara yerleştirilen öğrencilerin aşağıda belirtilen tarihlerde yabancı dil yeterlilik sınavına girmeleri zorunludur. Evet, on dört Eylül'deymiş arkadaşlar. Zorunlu kredi de yirmi bir Eylül'deymiş. Bilginiz olsun. Tüm fakülte meslek, meslek yüksekokulu zorunlu kredi sınavları belirtilen tarihte online olarak yapılacaktır denilmiş arkadaşlar. Ders muafiyetleri. Ders muafiyeti üniversiteye kayıttan daha önce devam edilmiş aynı düzeydeki herhangi bir diploma programında başarılı olunan eşdeğer dersler için talep edilebilir denilmiş arkadaşlar. Buna yine kendiniz girip detaylı bakabilirsiniz. Eğitim öğretim bilgileri demiş. Burs imkanları var. Bununla ilgili bir video çekebiliriz aslında. Engelliler Uygulama ve Araştırma Merkezi Öğrenci Koordinatörlüğü iletişim bilgileri yine burada varmış arkadaşlar. Aşağıda da dört adet önemli not var. Bir tanesi siyahla çizilmiş. Onu ben şöyle kısaca okuyayım hemen. Eksik belgeyle kayıt yapılmaz. Belirlenen tarihler arasında kesin kaydını yaptırmayan adaylar herhangi bir hak iddia edemezler. Evrakınızı yüklerken çok dikkatli olun arkadaşlar. Dediğim gibi yanlış bir evrak yüklerseniz Allah korusun kaydınız yanabilir. Ben bu bursla ilgili de bir video çekmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Siz de kanalın bildirimlerini açmayı unutmayın. Bugünkü videomuz buraya kadardı. Açıklamaya ben linki bırakacağım. Videomuzu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.